Drone Adam'dan selamlar arkadaşlar. Bugün DJI Mavic 2 Pro'nun quickshot modlarına göz atacağız. O zaman hadi başlayalım. Arkadaşlar, öncelikle drone'umuzu ve kumandamızı açalım ve GPS'imizin 10 ve üzeri olmasına dikkat edelim. 10 uydu bulduktan sonra home point kaydedecek ve motorlarımıza start verebiliriz. Evet arkadaşlar, öncelikle drone'un havada olması lazım quickshot modlarına ulaşabilmeniz için. Yerdeyken bu modlar açılmıyor. Sol kenarda bulunan kumanda simgesini tıklıyoruz ve quickshot kısmına geliyoruz. Burada Dronie, Circle, Helix, Rocket, Boomerang ve Asteroid olarak 6 tane quickshot modumuz var. Bunları teker teker inceleyeceğiz, bakacağız. Martılarımız da etrafımızı sardı. Çok güzel. İlk olarak Dronie'den başlayalım. Drone'un üzerine bir kere tıkladığımızda Distance çıkıyor. Bu distance'da kaç metre geriye gidecekse onu ayarlıyoruz. Buradan örneğin 60 metre ayarlayalım biz. Daha sonra ekrana gelip kendimiz ayarlıyoruz. Önce aşağı indirelim. Burada cihaz geri geri açılacağı için arkasında herhangi bir cisim olmamasına dikkat edin. Arka sensörler çalışıyor durumda olacak ama sensörlere çok da güvenmemize gerek yok. Biz kendimizi garantiye alalım. Öncelikle aşağı indirelim gimbal'ımızı. Ve gördüğünüz gibi üzerimde yeşil bir çıkıyor. Buna go dediğimizde başlamış oluyor. Evet, şu anda çekime kendi başlıyor ve daha sonra ayarladığımız mesafeye kadar gidecek ve aynı zamanda yükselecek. Kaydı bitirecek ve geri başladığı yere geri dönecek. Şu anda 60 metre gitti. Evet, %99 yanda gördük. Kayıtı bitirdi ve şu anda başladığı yere geri dönüyor. Evet, gördüğünüz gibi başladığı noktaya geri dönmüş oldu. Tekrar quickshot modumuza gelmek için drone simgesini tıkladığımızda yine buradaki tüm quickshot modlarımız çıkmış oluyor. Sırada Circle var. Circle'ı yapmamız için etrafımızda çarpacağı bir cisim olmaması lazım. O yüzden ben ağaçların daha da üstüne gönderiyorum ki çarpma riski olmasın.
Evet, daha sonra kadrajda kendimi ayarlıyorum. Tutup çekip şu şekilde bir kare yapıyorum ve bunun etrafında circle yap diyorum. Burada circle'ın üzerine bastığımızda saat yönü veya saat yönünün tersi olarak buradan ayarlayabiliyoruz. Go'ya bastığımızda da bizim circle modumuz başlamış olacak.
2,
Evet, şu anda yanından martılar geçtiği için maalesef durdurdu. O yüzden yeniden başlatmamız gerekiyor. Seçiyoruz kendimizi ve yeniden başlatıyoruz.
1,
Bu modlarda DJI Mavic 2 Pro'da tüm sensörler de aktif hale gelmiş oluyor. Bu sayede yanından bir kuş geçse bile cihazı durduruyor ve mod dışına çıkmış oluyor. Gördüğünüz gibi şu anda etrafımızda dönüyor. Araya ağaçlar girdi. Ama çok güzel bir görüntü yakalamış oldu. Evet, bir tam turu attı ve şu anda modumuz bitmiş oldu. Evet, tekrar tıklıyoruz. Bu da helix modu. Helix modunda da aynı şekilde etrafımızda hem dönüyor hem de yükseliyor. O yüzden yine etrafımızdaki cisimlere dikkat etmeliyiz. Ve aynı zamanda geriye doğru açılacağı için gerideki cisimlere dikkat etmeliyiz. Bunu tıklıyoruz. Buna da basılı tuttuğumuzda yine distance'ı buradan ayarlıyoruz. Yine saat yönünde ve saat yönünün tersinde olacak şekilde de ayarlarımızı yapabiliyoruz. Yine kendimizi seçelim ve Go dediğimizde de Helix modu da başlamış olsun.
1.
Evet, şu anda hem etrafımızda çiziyor hem de çapını arttırıyor. Bir tam tur bunu yaptıktan sonra modu bitirmiş olacak. Evet. Bitirdi ve başladığı noktaya şu anda tekrar geri dönmek üzere geliyor.
Evet, martılar rahat bıraksa daha güzel olacak ama. Evet, bu modumuzu da bitirdik. Tekrar kendimizi seçelim. Kendimizi seçtiğimiz an gördüğünüz gibi kadrajı ortalıyor ve dolayısıyla bir daha kadrajla uğraşmamış oluyoruz. Bir sonraki quick shot'ımız da rocket. Rocket için aşağı indirebiliriz. Çünkü sadece yukarı doğru çıkacak. O yüzden etraftaki cisimleri hesap etmemize gerek yok. Evet, roketin üzerine de basılı tuttuğumuzda yine aynı şekilde yükseklik ayarını yapabiliyoruz. 40 metreye ayarlı. Buna go dediğimizde de videoyu başlatacak ve yukarı doğru roket modunu başlatacak. Burada hem yükseliyor hem de seçtiğimiz cismin veya insanın üzerine doğru geliyor. Yani hem yatay düzlemde bir işlem yapıyor hem de dikey düzlemde yapmış oluyor. Evet, şu anda kaydımızı yaptı ve tekrardan aşağı iniyor. Evet, bir sonraki quick shot'ımıza geçelim. Bu da boomerang. Boomerang'da da yine hem etrafımıza dönecek hem de bir helix çizecek ama bunu sürekli olarak yapacağı için bir boomerang haline getireceği için yine yüksekliğimizi ağaçların üzerine doğru çıkartalım. Tekrar kendimizi seçelim. Boomerang için uzun bastığımızda yine saat yönü veya saat yönünün tersi olarak seçim yapabiliyoruz ve Go'ya bastığımızda da modumuz başlıyor. Şu anda hem yükseliyor hem de gerileyip heliximizi yapmış oldu. Ve modumuzu da bitirip ilk başladığı konuma geldi. Evet, son modumuza gelelim. Bu da asteroid modu. Bunda da geri geri açılacağı için sağına soluna çok dikkat etmemize gerek yok. Yakınımızı alalım. Asteroidimizi seçiyoruz. Kendimizi seçiyoruz ekrandan. Ve Go'ya basıyoruz.
2, 1.
Bunda geri geri bir drone'u yapacak ve en sonunda da 360 derece fotoğraf çekip bunları bir videoda birleştirip bize verecek. Evet, şu anda ayarlanan yüksekliğe doğru çıkıyor ve en sonunda da fotoğraf çekecek 360 derece, bunları birleştirecek. Evet, 360 fotoğrafı da çekti. Başlangıç konumuna şu anda geri dönüyor. Evet arkadaşlar, quickshot modlarımıza göz attık. Nasıl yapacağını gördük. Sizler de bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.